Neyse. Çok güzel bir şey düşündüm. Onu deneyeceğim. Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Hatta burada deneyebilir miyim diye düşünüyorum. Burada kutu yok. Bildiğiniz üzere benim ee, şey bug'ım var. Bulduğum kendim. Ee, kutuyu kutuyu açmadan açı bug'ta bırakıp onunla kapıları açıyordum.
Olduğu için buradan şeye gelebiliyoruz. Kapının yanına gelebiliyoruz. Burada bir defa yaklaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Yaklaştığım gibi aça basıyorum. Aça bastım ve kapımız açılıyor arkadaşlar. Ares.
Şimdi çok farklı bir şey deneyeceğim. Bak şimdi. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Burada gördüğünüz gibi geldik yapacağım yere. Gördüğünüz gibi çıkışım burası ve burası. Bilmiyorum, olabilir mi? Olabilir. Deneyeceğiz. Böyle şeyler deneye deneye bulsun. <laughs> Bakalım. Aç butonu kalmıyor muydu? Kal burada. Hadi oğlum kal. Heh. Tamam. E burada niye bitti? Heh.
Marked a location.
Ha, geri butonunu buldum, gördünüz mü? Aa! Aa! <laughs> Aman tanrım. <laughs>
Sen yap, aç butonu gelsin.
İşte en büyük sıkıntı da o zaten. Adam böyle bot taklidi yapıyor ya. Ona çok uyuz oluyorum ha.
Hay arkadaş ya.
Abi sen o butonu nasıl kaybettiriyorsun, ben onu anlamıyorum ya.
Gidiyor gidiyor, ne yapayım. Bak şimdi geldi.
Abi
Şimdi yapmadan geldi bak.
Nerede bunlar? Üst, galiba bunlar üstümüzde ha.
Az siktir.
ben sana diyorum ya kardeşim, sen beceremiyorsun ki.
Kutu kutu burada bak. Burada var kutu.
Şurada smoke var.
Ha burası çıkış.
Tabi bu şey
Bundan yapalım bakalım.
görür mü ki orayı? Bende aç butonu yok. Yap bakalım.
Bu olmuyor la.
Bakayım.
Olmuyor.
Sen beceremiyorsun.
Olmuyor değil mi?
Oldu oldu. Ama menzil dışı bak. Buraya kadar görüyor. Sercan.
Ha.
Buraya kadar görüyor. Menzilinde değil, menzilinde değil. Gel gel gidelim. Go go.
Harbiden görmüyor. Taşlara kadar.
Hmm. Yeriz. Bu kutu orayı görecek mi?
Görecek yüzde yüz. Yani görmesi lazım. Görmeli. Görür ya, her türlü görür. Buradan da görmezse orayı.
Uzak ya. Düşünsene dört kişi yatıyor buraya.
Sen yapıyorsun diye bozuyor benimkini.
Ne alakası var bu oğlum? Sen hızlı yapıyorsun ki gene.
Ha?
Hızlı yapıyorsun, hızlı hızlı. Yavaş yapacaksın kanka. Bak bende ge- geri butonu çıktı. Çıktı çıktı. Kanka oldu oldu. Olur olur yeriz.
Oluyor değil mi?
Yeriz yeriz. Aynen oldu. Kaybolduysa gel bana doğru, geri butonu çıkar belki. Açsana. Lan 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 dönüyor ha. Bak aç butonu duruyor mesela. Burada kayboluyor kanka. Bak abi basıp içeri girdim mi geliyor. Heh. Bak hafif böyle hafif saniye başlarcasına içeri gir. Bulamadın mı?
Ercan sen bu bug'ı beceremeyeceksin galiba. Çeker mi?
Burası burası. Vallahi çek. Oha çekmez bu ya. O şey çekmediyse Snake Pit'teki bu iş çekmez.
Yok kanka, görmüyor bile ya. Hayır hayır, görmüyor.
Çekmiyor mu?
Şeyde duvar, duvar arkasında kalıyor ya.
Aynen.
Neyse. Bunu salalım.
Başka neresi var?
Şur, şurası var. Şurası var.
Ana gel.
Ha buldum buldum buldum. Ha buradaymış kutu. Tamam. Ya bizden tanımıyorsundur. Hop. Olabilir kardeşim. Sıkıntı yok. Kutunun niye aç butonu kalmıyor? Hmm.